Rastgele sayı üretmemiz lazım. Bunun için rastgele sayı üretmemizi kolaylaştıran bir kütüphaneden yararlanacağız. Bunun ismi random kütüphanesinde randint. Randint ve rastgele sayı. Randint mesela 0 ile 100 arasında olsun. Ve tahmin sayısını da tutmak istiyorum. Tahmin sayısı. Bunu da bir değişkene atayacağım. Öncelikle değeri 0 olsun. Şimdi sonsuz bir döngüye ihtiyacım var ve bu döngü içerisinde sürekli sizin tahmin ettiğiniz sayıyı kontrol edeceğim. Eşit mi, değil mi, küçük mü, büyük mü bunu söyleyeceğim. Bunun için bir while döngüsüne ihtiyacımız var ve biz buna bir koşula ihtiyaç duymadan sonsuz döngüde tutabiliriz. Ne zamanki şart sağlanırsa bu döngüyü kırabiliriz. Şimdi while true dedim. Bu bir sonsuz döngü oldu aslında. Tahmin edilen sayıyı bir input olarak alayım. Tahmin edilen sayı eşittir input <clears throat> sayıyı tahmin et. Evet. Ve her seferinde tahmin sayısını da bir arttıralım. Ve şimdi kontrol etmemiz lazım. Bu sayı eşit mi, küçük mü, büyük mü buna bakacağız. If diyorum. Şimdi biz bir input almıştık. Bu tahmin edilen sayı bir inputtu. Ama biz bunu input olarak aldığımızda kullanıcı konsola yazı olarak yazıyor. Bunu yazı olarak algılıyor. Bizim bunu sayıya çevirmemiz lazım. O yüzden int diyorum parantez içinde tahmin edilen sayı, eğer tahmin edilen sayı benim başta ürettiğim rastgele sayıya eşitse aslında doğru. Doğru tahminde bulundu ve oyunumuz bitti. Tebrikler. De aynı zamanda şöyle de bir şey yapabiliriz. Tebrikler. F-string'e çevirelim. Ve diyelim ki tahmin sayısı. Yani mesela bu tahmin sayısı 10 oldu. 10. denemede buldunuz. Denemede buldun. Tamam. Print diyelim. Ha, gerçi bitirdik burayı. Yeni bir if daha eklememiz lazım. Bu da aslında doğru sayıyı bulamadıysan geçerli olacak. Pardon, önce bunu bulunca bir break atmam gerekiyor. Evet. Elif tekrar int tahmin sayısı, tahmin edilen sayı. Eğer tahmin edilen sayı rastgele olan sayıdan büyükse ne yapmamız gerekiyor? Kullanıcıya diyoruz ki seçtiğimiz sayı bundan daha büyük. Pardon, küçük. Seçtiğim sayı bundan daha küçük. Ve bir diğer ihtimal ise tekrar input'u sayıya dönüştürdüm ve bu sefer büyük değil, küçük rastgele sayı. Bu sefer de diyorum ki seçtiğim sayı bundan daha büyük. Seçtiğim sayı bundan daha büyük. Tamamdır. Şimdi kodumuzu çalıştıralım. Python 3 first.py. Sayıyı tahmin et diyor. Binary gidelim. Önce 50 yazalım. Seçtiğim sayı bundan daha büyük. O zaman 75 mi? Bundan da büyükmüş. 88 mi? Bundan da küçükmüş. Mesela 82 mi? Bundan da büyük. 84. Bundan da küçük. 83 o zaman. Evet, 6. denemede bulduk. Tebrikler. Ve tahmin oyunumuz bitti.